Bayağı derinden vurdular herhalde. Bir acayip ses çıktı ha. Şu an muazzam ses çıkarıyor. Büyük ihtimal sıcak su vurarken çıkardılar. Şimdi beyaz beyaz buhar çıkıyor bakın.
Buhar beyaz çıkıyor, siyah çıkıyor. Bak beyaz.
Evet, arkadan beyaz buhar gelmeye başladı. Büyük ihtimal buharı deldiler. İnşallah yanında adam yoktur ha, yanmıştır ha sıcaktan.
Yan tarafında olmuş.
Acayip kızgındır şimdi
Nasıl fırladırdın o biliyor musun?
Beyaz buhar da çıkmaya başladı. Büyük ihtimal buharı deldiler yani. Şu an delicinin dibinde varsa adam inşallah bir şey olmamıştır.
Ne var dibinde?
Delicinin yanında adam varsa o buradan böyle bu.
Zaten birden patladı zaten ya.
Evet.
Birden patladı.
Acayip ses. Sarayköy'de bu olay. İnşallah bir sakatlanan biri yoktur.